Herkese merhaba. Bugün sizinle kış okuma şenliği e, kapsamında okuduğum kitapları, yani bir nevi rezilliğimi. Ondan sonrasında da e, bahar okuma şenliğinde okuyacağım, daha doğrusu okumayı planladığım, ne kadarını okurum bilmiyorum ama e, kitapları paylaşacağım. Bu sefer böyle ayaktayım. Size sırasıyla e, kategorileri okuyup ondan sonra kitapları göstereceğim. İlk önce Kış Okuma Şenliği'nde okumayı e, başardığım birkaç kitaptan bahsedeceğim. Onlar, e, daha doğrusu kitapların isimlerini söyleyeceğim size sadece. İki tane kitabım eksik şu anda o listeden. Bir tanesi dokuz gün. Dokuzuncu demedim bu sefer. İkincisi Gündüz Kelebeği. E, birilerine gitti onlar. Biri Elif'te, biri annemde. Onun haricinde Ağaç Kakan'ı okudum. Yorumlamıştım. Bu e, yorumladığım kitapların linklerini, videoların linklerini aşağıda bulabileceksiniz. E, açıklamalar kısmını genişletmeyi unutmayın. Hops. İkincisi Rüya Yolcusu ki bu kitabı sevmedim pek. Onun için yorumuna girmedim zaten farkındaysanız. Ee, sevmediğim kitapları yorumlamayı sevmiyorum. Ondan sonra Nevrotik, Gürgen Öz. Bunun da yorumu var. Celil Oker, Çıplak Ceset. Çok yakın zamanda okuduğum, daha en son okuduğum kitap hatta. Ee, Sana Söyleyemediğim Her Şey. Ee, bu kitaba bayıldım. Gerçekten çok sevdim. Yorumuna ayrıyetten e, bilahare gireceğim yakın zamanda ve yorumu bekliyor. Ondan sonra beni gerçekten ummadığım kadar derinden etkileyen Yusuf Atılgan'ın Anayurt Oteli. Hayatımda okuduğum en muazzam yalnızlık hikayesiydi gerçekten. Bunun da yorumunu kapsamlı bir şekilde e, video olarak göreceksiniz yakın zamanda. Ve sonrasında hayatımın en korkulu e, yazarlarından bir tanesi olan Orhan Pamuk'un Kara Kitabı. Okudum, bitirdim. Eğer cesaret edebilirsem yorumunu gireceğim. Çünkü e, sevdim desem değil, sevmedim desem değil. Çok karmaşık duygularla e, şey yapıyorum, hala daha savaşıyorum. Biraz daha beklemesi lazım yorumunu girmem için. Ama e, pek hayırlı bir yorum olmayacak. Kış okuma şenliğinde okuduklarım bunlardı. E, sanırım dokuz ya da on kitap okudum. Ondan sonra şimdi geliyoruz bahar okuma şenliğine. Sonuçta umudumuzu yitirmememiz lazım değil mi? Ben yine kocaman bir liste yaptım. Pınar şahane kategoriler yaratmış yine. Hatta en zorlandığım e, okuma şenliği listesi buydu diyebilirim. Hala birkaç tanesi boş. Zaten nasıl olsa çok fazlasını okuyamayacağım için bu sefer kendimi zorlamak istemedim. Birinci kategori olayların bahar mevsiminde geçtiği veya baharı börtü böceği çağrıştıran bir kitap. Sanırım bununla alakalı bir tane kitabım var okunmayı bekleyen. Sarajevo'nun e, Mart Menekşeleri. Ee, okur muyum okumaz mıyım çok emin değilim. Daha e, okuyacağım çok kitap var sırada ama eğer okursam bu kategoriyle alakalı Sarajevo olacak ve bu arada Sarajevo ile ilk okumam olacak. İkinci kategori bir çizgi roman, manga ya da fotoroman. Ben hayatımda hiç böyle bir e, kategoride bir kitap okumadım. E, bunun için de Can'ın kitaplarına, şuradaki <laughs> çizgi romanlarına göz atacağım ama emin değilim. Can'a sormam lazım bana tavsiye edeceği bir şey var mı aralarında. Üçüncü kategori yaşanmış bir savaşı anlatan bir tarih veya olayların yaşanmış bir savaş döneminde geçtiği kurgusal bir roman. Bununla alakalı da uzun zamandır okunmayı bekleyen e, Olduğun Yerde Kal, John Boyne'un e, kitabı. Bu Çizgili Pijamalı Çocuk kitabıyla bilirsiniz siz bu yazarı. E, eğer e, şeyi okumadıysanız filmi de var Çizgili Pijamalı Çocuğun. E, yine böyle bir savaş zamanında geçen bir hikayeden bahsediyor. Merakla bekliyorum ben de okumayı. Dört... Nefes nefese kaldım. Dördüncü kategori anti kahraman bir karaktere sahip bir kitap. Bu kitap elimde yok şu anda ama şuraya bir yere fotoğrafını koyacağım. Locke Lamaro'nun, doğru mu söyledim ya? <laughs> Yalanları kitabı. Çok merak ediyorum. Anti kahramanmış herhalde biraz araştırdığıma göre. Ee, çok yakın zamanda sahaflardan almayı düşündüğüm kitaplardan bir tanesi o da. Ee, yakın zamanda edinip okuyacağım. Beşinci kategori evde okunmayı bekleyen veya elinizde olmasa da okumak isteyeceğiniz on kitaptan kura ile belirlediğiniz bir kitap. Bu e, kategori için de en sonda e, şu listeleri falan bir çıkartalım. Şuradan bana e, bir sayı söylemenizi isteyeceğim. Baştan e, sona kadar kaç tane kitap olduğunu söyleyeceğim. Bakalım ilk yorumu yapan kaçıncı kitabı söylerse onun e, söylediği kitabı okuyacağım. Altıncı kategori yasaklanmış bir kitap. Bu e, kitap her kategoride neredeyse karşıma çıktı. En sonunda pes ettim okuyorum. Okuyacağım inşallah. bin dokuz yüz seksen dört George Orwell'ın e, kitabı. Zamanında yasaklanmış zaten, herkes biliyor. Yedinci kategori kadın temalı bir kitap. E, bunu da yakın zamanda YouTube sayesinde tanıştığım, kendisinin de kanalı var. Aşağıya linkini bırakırım. E, onunla beraber okuyacağız. Emma kitabını Jane Austen'ın. Benim ilk Jane Austen kitabım e, okumam olacak. Sekizinci kategori işlenen suçun cinayet olmadığı bir kitap. Bu kitapla alakalı emin değilim. E, çünkü şey yani hani olay bir cinayet mi değil mi bilmiyorum ama okuyan arkadaşlarıma soracağım. Eğer e, değilse Trendeki Kızı okumayı düşünüyorum. Eğer öyleyse Trendeki Kızı başka bir kategoride değerlendireceğim. E, dokuzuncu kategori Gilmore Girls listesinden bir kitap. Bu neyin listesi, nedir ne değildir henüz araştıramadım ama listeye bir göz attım. E, benim de kitaplığımda C N R Kitap Fuarı sonrasında aldığım bir e, kitabım var.
Cesur Yeni Dünya. Bu kitabı okuyacağım bu kategori için. Sonrasında on, onuncu kategori. Normalde okuyor, okuyamayacağınız ya da uzak duracağınız türde bir kitap. Ee, bu kitabın da çok e, derin bir hikayesi var. Şöyle. Bu kategoride de Struma'yı okuyacağım. Bu Struma kitabını e, Serenat, Zülfü Livaneli'nin Serenat kitabını okuyanlar çok net bilirler. Struma bir e, vahşet, bir e, gemi dolusu insanın ölümünü anlatan gerçek bir hikaye. Hem de ülkemizle birebir bağlantısı olan bir hikaye. Ben normalde tarih ve işte bu tür kitapları okumayı pek sevmem ama Struma'yı ciddi şekilde derinine in- inmek istercesine merak ediyorum. Bu kategori içinde kitabım Struma olacak. on birinci kategori mektup veya anı veya biyografi veya otobiyografi türünde bir kitap. Bu e, kategorim boş. Önerilerinize talibim. on ikinci kategori kitap ağacı ya da kitap ağacının kulüpleriyle okunacak bir kitap. Bunun için de bakacağız. Ee, bakalım hani onlar bir açıklasınlar ay ay ne okuyacaklarını, ne yapacaklarını, ona göre karar vereceğim. on üçüncü kategori basılı tek bir kitabı olan bir yazardan bir kitap. Bu kitabın videosunu çektim. Ee, bu videodan önce mi sonra mı yayınlarım bilmiyorum ama e, hayatında tek basılı kitabı olan bir yazar, şair, sanatçı neyse her, her şey yani Zeki Müren'in şiir kitabını okuyacağım. dört. Hayvanların ana karakter olduğu bir kitap. Bunun için de hayvan çiftliğine uygun gördüm. Ee, başka açıkçası bir alternatif bulamadım. Yine sizin önerileriniz varsa aşağıya yazarsanız çok sevinirim. on beşinci kategoride de genç yetişkin türünde bir kitap. Bunu, bu kitabı e, çok yakın zamanda, hatta o kadar yakın zamanda ki hani sanırım haftaya, değil mi? Haftaya okuyacağız. Ee, Son Kahve Bükücü. Sevgili Son Kahve Bükücü ile beraber YouTube'da çok güzel videolar paylaşıyor o da. YouTube sayesinde tanıştık. Ee, Benimle Asla Tanışamayacaksın kitabı. Hem e, küçük bir mini kitap kulübü yapacağız. Bize katılmak isterseniz aşağıya yazabilirsiniz tabii. Seve seve hep birlikte okuruz. Ee, bu kitaptır kategori içinde. on altıncı. Olayların Güney Yarımküre'de geçtiği bir kitap. Vah, çok zorlandım. Ee, ama bulacağım. Henüz bulamadım ama teklifiniz varsa yine bu kategori içinde seve seve kabul edebilirim. on yedinci kategori. Kendi ülkesinde yaşayamayan, pardon yaşamayan ya da yaşamamış bir yazardan bir kitap. Ee, Yabancı yazarların hayatlarıyla alakalı çok büyük fikirlerim yok ama ben e, böyle ülkesinde yaşayam- yaşamayan ya da yaşayamamış bir yazar dendiğinde iki isim geliyor bana Türk olarak aklıma. En başta Nazım Hikmet tabii ki. E, ondan sonra da Livaneli, zamanında biliyorsunuz e, ülkeden gitmek zorunda kaldığı dönemler var. E, ya burada işte e, Nazım Hikmet'in bir e, şiir kitabını okuyabilirim belki. Ya da Livaneli'den bir kitap okuyabilirim. Oku, okumadığım iki Livaneli kitabı var e, bekleyen. Emin değilim. Bakacağız. on sekiz. Olayların geçtiği yerin kitabın isminde yer aldığı üç kitap. Bu kategori için bir tane henüz kitabım var. Ağrı Dağı Efsanesi. Çünkü e, burada okunmayı bekleyen kitaplar arasında bulabildiğim. Sonrasında e, bu kadar çok kitap var zaten. Bakalım hani başka kitaplar bulursam tabii ki ekleyeceğim kategoriye. Ve bence en eğlenceli kategorilerden bir tanesi on dokuzuncu. Kapağındaki baskın rengin kırmızı, mavi, yeşil olduğu birer kitap. Şimdi mavi için tabii ki Mucize. Masmavi. Bu kitabı da Nisan ayında Kübra ile beraber okuyoruz. Baldan Beri Kübra ile birlikte. Ee, yakın zamanda duyurusunu yapacağız Instagram'dan. Ee, oradan takip ederseniz, bize katılmak isterseniz yine hep birlikte okuyabiliriz. Yeşil kapaklı olarak şöyle alayım. Oğullar ve Rencide Ruhlar, Alper Canıgüz'ün. Ben okumadım henüz kitabı. Ee, kırmızı olarak da şöyle ki bunu yine bir kitap kulübü için alıp okuyamadım. Ee, ve kenarda böyle bekliyordu ee, bir iki ay, bir ay falan. Daha yeni çıktı kitap zaten. Yalnızlar için çok özel bir hizmet. Murat Gülsoy'un e, bu kitabı okuyacağım. yirminci kategoriye geldik. Şimdiye kadar hiçbir kitabını okumadığınız bir kadın bir erkek olmak üzere, yani iki kişi, dört yazardan kitap okuyacağız. İkisi yerli, ikisi yabancı. Ee, Türklerden biri kadın, biri erkek olacak. Yabancılardan da aynı şekilde. Ee, bununla alakalı da e, bir dakika. Erkek olarak e, Tarık Tufan okuyacağım. E, sonrasında Mine Söğüt demişim buraya yanlışlıkla ama ben Mine Söğüt okudum. Ee, Mine Söğüt'ün çok merak ettiğim bir kitabı var da onu e, kategoriye hemen yapıştırmışım ama okudum. Onun için e, buradan bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Vallahi de buldum. Hı, tamam. Bunun için de Ayşe Erbulak'ın dokuz Oda Cinayetlerini okurum. Yerli yazarlardan kadın olarak. Yabancı yazarlardan da e, şöyle ki Yerdeniz Büyücüsü'ne zaten çok uzun zamandır okumak istiyordum. Ursula Guin. Devamı nasıl okunuyor bilmiyorum. Ee, Yerdeniz Büyücüsü'nü okuyacağım. Yine yabancı erkek olarak da Molière'in Cimrisi'ni okumayı planlıyorum. Bir sonraki kategoriye geçersek, ölmeden önce okunacak bin bir kitap listesinden dört kitap. Bu kitapların hepsi elimde olan kitaplardan seçildi. Aa, bir tanesi değil ama deli gibi merak ediyorum o kitabı da. Aa, bir tane ilki şöyle Goethe'den Genç Werther'in Acıları. İkinci okuyacağım, yani okumayı düşündüğüm, e, bu kitabı kesin çok yakın zamanda okuyacağım eminim. E, Büyücü John Fowles sanırım. Konuşamadım ya. Ee, çok merak ediyorum. Yani ben bu e, Parfümün Dansı'nı okuduktan sonra bana o kadar o kadar yorumlar geldi ki Büyücü'yü de kesinlikle okumalısın diye. Ee, çok çok yakın zamanda ve e, yine e, sahaflarda araştırıyorum, böyle ilk baskı, çok eski baskılarını falan filan bulursam o şekilde okumak istiyorum. Sonrasındaki Eşek Arısı Fabrikası. Yine böyle uzun zamandır okunmayı bekleyen kitaplarımın arasında bu da. Dördüncü, bu kategori için dördüncü kitabım geliyor. Ah, yoruldum. Virginia Woolf'tan e, Deniz Feneri. İlk defa bu arada Virginia Woolf okuyacağım. Bunu da Virginia Woolf deyince aklıma direkt artık İthaki geliyor yani. <laughs> Gülüyorum artık, çok komikler. Ee, bu kategori de bitti. Son kategoriye geliyoruz. En zevkli kategorilerden bir tanesi. Kendinizin belirleyeceği bir temaya uyan dört kitap. Ee, buna da büyük uyanıklık yaptığımı düşünerek elimdeki kitaplardan nasıl bir kategori yaratabilirim dedim. En son C N R Kitap Fuarı'nda e, Stefan Zweig'ın e, kitaplarını almıştım hatırlarsanız, iki tane. E, Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat ve Satranç. Sonrasında kitaplığı böyle araştırırken burada okunmayı bekleyen bir tane daha kitabım olduğunu fark ettim. Yine aynı yazardan, Clarissa. Bir de geçenlerde bir video, C N R Kitap Fuarı alışverişi videomun altına Kübra, Baldan Birden Kübra yorum bırakmış. Bir kadının değil, bilinmeyen bir kadının mektubunu da okumalısın diye. O kitabı da alır da okursam aynı yazardan dört tane kitabı hem okuyup hem de E, kategoriyi tamamlamış olacağım. Bakalım hayırlısı, göreceğiz hep birlikte. Benim bahar okuma şenliği ile alakalı planlarım böyle. Umarım birçoğunu gerçekleştirebilirim. Bu aralar okuma hızım biraz daha e, hızlandı. Bu işte birlikte okuyacağımız kitaplar falan beni acayip böyle gaza getiriyor tabiri caizse. E, sürekli bir okuma isteği içerisindeyim. Umarım e, geçen e, kış okuma şenliği kadar rezil bir üç ay geçirmem. Eğer siz de e, bu okuma şenliğine bizimle beraber katılmak isterseniz isteyen herkese açık. Pinar'ın bloguna gidip e, ben buna katılıyorum demeniz ve listenizi orada paylaşmanız yeterli. Pinar'ın blogunun adresini aşağıya yorum olarak bırakacağım. Benim bu e, okumayı planladığım bütün e, kitapların listesini de benim blogumda bulabilirsiniz. Şuraya bir yere linkini koyarım. Tıklayın, e, blogumu da görün. E, oraya, oraya da yorum bırakabilirsiniz. Dediğim gibi e, boş bıraktığım kategoriler hakkında önerileriniz varsa, fikirleriniz varsa benimle paylaşırsanız gerçekten beni büyük bir yükten kurtarmış olursunuz. Çok yardımcı olmuş olursunuz. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok konuştum, <laughs> yoruldum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.